Numaralandırılmış yorumların hangisinin yanlış yapıldığı söylenebilir? Lozan Antlaşması'nda Boğazlarla ilgili hükümler. Boğazlar Başkanı Türk olan Uluslararası Boğazlar Komisyonu tarafından yönetilecek. Boğazların her iki yakasında askerden arındırılmış bölge bulundurulacak. Boğazların güvenliği Milletler Cemiyeti'nin sorumluluğunda olacak. Boğazlardan gemi ve uçakların geçişi serbest olacak. Türkiye savaşa girerse savaşlı ülkelere boğazları kapatabilecek. Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Boğazların yönetimi Türkiye'ye devredilecek. Askerden arındırılmış bölge kaldırılacak. Türkiye buralarda askeri tedbir alabilecek. Boğazların güvenliği Türkiye'nin yetki ve sorumluluğunda olacak. Boğazlarda ticaret gemilerinin geçişi serbest ve ücretsiz olacak. Savaş gemilerinin geçişi belli kurallara bağlı olacak. Evet. Montreux öncesi Boğazlardaki egemenlik hakkımız kısıtlanmış. Montreux sonrasında tam hakimiyet sağlanmış. Doğru. Boğazlarda silahlı kuvvetlerimizin Montreux öncesinde çalışma yapması engellenmiştir. Montreux sonrasında ordumuzun savunma önlemleri alma hakkı onaylanmıştır. Doğru. Bölgenin güvenliği milli kuvvetlerimize ait olacak Montreux öncesi. Montreux sonrası bölgenin müdafası uluslararası bir kuruma bırakılacak. Aslında yer değiştirmek lazım. Tam tersi. Montreux öncesinde bölgede uluslararası bir kurum vardı. Boğazlar Komisyonu. Montreux sonrasında bu kaldırılıp güvenlik milli kuvvetlerimize ait oldu. Evet, o zaman yanlışlık üç numarada. Harbe girmediği sürece Türkiye'nin geçişlerinde söz hakkı yoktur. Evet, Montreux öncesinde, fakat Montreux sonrasında ekonomik faaliyet nedeniyle yapılan geçişler serbest, askeri faaliyet nedeniyle yapılan geçişler kurallara tabi tutulacaktır. Bu da doğru bir bilgi. Evet, yanlış olan üç numara. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.